Soğuk bir Ankara gününden merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz Çatı GES projemizde onay aşamasındaydık. Bağlantı anlaşmamız onaylandı yakın zamanda. Onun hemen arkasından OSOS, otomatik sayaç okuma sistemi özellikli sayaçlar, çift yönlü sayaçlar takılacak. Bugün BEDAŞ'tan arkadaşlar o sayaçları getirecek, takacaklar. Bizim kurulum yüklenici firmada bunların modemlerini takacak arkadaşlar. Şimdi aslında yapılacak işlem şöyle. Daha önceden bu panomuzu biliyorsunuz hazırlamıştık. Panoda bizim normal kendi sayacımız vardı. Yanında da ikinci bir sayaç için yer açmıştık. Şimdi projeye göre projede bu şekilde projelendirilmiş. Bu sayaç iptal olacak. İki tane çift yönlü, birbirinin yedeklisi herhalde tahmin ediyorum. İki tane çift yönlü sayaç buraya takılacak bunun yerine ve bu panonun içine modemler takılacak. Böylece o modemlerdeki sim kartıyla da otomatik olarak sayaç ödeme sistemi istiyor BEDAŞ. O devreye alınmış olacak. Bu çok önemli bir aşama. Yani bağlantı anlaşmasının karşılıklı BEDAŞ'la imzalanması ve hemen ardından OSOS tipi sayaçların, otomatik ödeme sistemi sayaçların takılması bu projelendirmede önemli bir aşama. Ondan sonra zaten artık son aşamaya kalıyoruz. Orada da projeye göre mevcut kurulan sistemin denetlenmesi, incelenmesi, onay verilmesine mütakip artık kurduğumuz sistemin üretime geçmesi gündemde. Belki şey de olabilir, çift yönlü sayaç takılmasından sonra, yani şu anda da bir deneme üretimi de ön kabulden önce bir deneme üretimi de söz konusu olabilir. Ben çok heyecanlıyım. Yani gelişmeleri, yani bugün eğer her şey yolunda giderse belki de deneme üretimini de başlatıyor olacağız. Tüm detayları, gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bakalım hayırlısıyla. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi iki tane çift yönlü sayaç geldi. Buraya takıldı. Bir de bunun modemi gelecek şu şekilde. Modem. Sim kartı takıldı. Modem de şu araya oturacak. Artık otomatik sayaç ödeme sistemi devreye almış olacak. Bu sayaçlardan herhangi birisinde arıza olursa diğeri, yedeği çalışmaya devam edecek. O yüzden iki sayaç, bir modem şeklinde bir uygulama yapılıyor. Şu an onlar takılıyor. Evet arkadaşlar, burada yine gördüğünüz gibi iki tane, birisi asil birisi yedek çift yönlü sayaç takıldı. Onları besleyen, onlara bağlı bir modem var. Bu modemin sim kartı takıldı. Modem devreye alındı. Şurada anteni var. Modemin görüyorsunuz. Bu tarafta ana girişte, ana giriş panosunda o değişiklikler yapıldı. Cengiz hocam şey yapalım. Şimdi GES panosunu sizlerle beraber bir deneme üretimi için açıyoruz.
GES panosunun şalterini açıyoruz. Şey de mi açacağız? Bir tane daha var. Şuradan bunu açacağız. Ve invertörümüzü açıyoruz. Deneme üretim için. Evet, invertörün ekranını takip ediyoruz. Evet, invertör devreye giriyor. Şu an akşam üzeri olmasına rağmen yine de bir voltaj var. Az da olsa bir üretim var. İnvertör açılıyor. Şeyi nasıl bakıyorduk? Evet. Grid voltajları. İkinci dizinde 330 volt. Şöyle birinci dizinde de 329 volt var. Şu anda akım yok. Şey yapmıyor Cengiz. Hiçbir akım yok. Akım okumuyor.
Akım okumaz şey, üretim yok ya abi.
Ha, şey olmadığı için üretemiyor değil mi? Evet.
Üretemiyor şu an. Havada kapalı, hem akşam oldu.
Yani akşam vakti olduğu için, hava kapalı olduğu için voltaj görüyoruz şeylerde ama şu an için üretim yok. Bu denemeyi tekrar bir hafta sonu daha güneşli bir gün içinde yapmak lazım ama her şey çalışıyor görünüyor. Bir sayaç da arkadaşlar burada var şu şeyin altında. O sayaç da bu modem üzerinden yine sim kartı takılı şebekeye bilgisini iletiyor. Yani bizim GES panosundaki sayaçca bir modem bağlı. Bir de ana panodaki iki tane yedekli sayaçlara modem bağlı. Evet, merhabalar arkadaşlar. 7.8 kW'lık çatı GES sistemimizi bugün deneme üretimiyle devreye aldık biraz önce. Geçtiğimiz günlerde çift yönlü sayaçlarımız takılmıştı, modemlerimiz takılmıştı. O kısımlarda videonun daha öndeki kısımlarında var. Bugün de yani birkaç gün sonra, o sayaçların takılmasına birkaç gün sonra da cihazı çalıştırdık. Bir deneme üretimi yaptık. Wi-Fi bağlantısını yaparaktan uzaktan izlemeyi devreye aldık. Şimdi size o kısımları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda cihaz devrede. İnvertörümüz üretiyor. Güneşli de bir gün aslında. Bugün sabah -4 dereceydi ama gün içinde şu anda 10 derecelerde falan. İnvertörümüze şöyle bir cihaz taktık Wi-Fi'ye bağlanması için. Evdeki Wi-Fi modemine bağlantısını sağladık. Ve onunla şurada SolarMan Business yazılımıyla, yani K-Star'ın uzaktan izleme yazılımı olan SolarMan Business yazılımına da gerekli kurulumlarımızı yaptık. Şurada görüyorsunuz. Şu anki şeyi seçtik. Birkaç tane de üretim tesisiniz olabilir. Evet, şu an anlık olarak görüyorsunuz 2 kW'lık bir üretimimiz var. İşte toplam kapasitemiz 7.8 kW saat. Onun %25.70'ini şu anda anlık olarak üretiyoruz. Yani saat 15.26, güneşli bir gün, kış günü. Buradan da uzaktan izleme yapmak mümkün. Günlük üretim miktarımızı, işte gün içindeki üretim durumlarını bu şeyden artık izleyebiliyor olacağız. Daha şu anda yeni çalıştırdığımız için ancak anlık durumu görebiliyorum. 2 kW ve yüzde kaç kapasitede üretim yaptığımızı görebiliyorum. Evet, şu an 2 kW invertör üretiyor. Çalıştırdığımızdan beri de 1.6 kWh üretmiş. İnvertörün ekranından da bas voltajlarını görebiliyoruz. Şebeke frekansını görüyoruz gördüğünüz gibi. Şu anki anlık gücü görüyoruz. Sıcaklıkları görüyoruz. Fotovoltaik birinci string'den 350 volt, ikinci string'den 326 volt dizinden 326 volt geliyor. Yine bakarsak ikinci dizin 1.7 kW üretiyor. Birinci dizin sadece 250 watt civarı bir şey üretiyor. Anlık değişiyor bu şu anda şeye göre. Ekrandan da bu şekilde izleyebiliyoruz. Ama yazılım kullanmak daha kolay. Ben şu an üretim yapılıyorken aynı anda aracımı da şarja taktım. Aracım da şarj oluyor şu an. Araç tabi biliyorsunuz araç üstü şarj cihazı, onboard şarjörü 3 fazla 11 kW Kia Niro'nun. Yani şu anda aslında 11 kW'a yakın bir güçle şarj oluyor. Onu araç içinden de görebiliyoruz. Aracın içinden de göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu anda araç %27'de. 5 saat 10 dakikada %90'a geleceğim diyor. Şu anki şarj gücümüz ise 10.5 kW görüyorsunuz. 10.5 kW. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi 10.5 kW'la araç şu anda şarj oluyor. Bu 10.5 kW enerjinin 2 kW'ını şu anda anlık olarak kış günü olduğu için biraz da öyle akşam üzeri vakti olduğu için de ancak 2 kW'lık bir kısmını güneş enerjisinden sağlayabiliyoruz. Yani tekrar bakarsak bakın şuradan bakıyorum. Şöyle Evet, yani saat ilerledikçe de düşüyor aslında üretimimiz. 1.94, 2 kW'ın da altına düştü anlık şeyimiz. %24'te. Durum bu şekilde. İnşallah yakın zamanda kısa süre içerisinde sistemin kabulünü de yapacağız ve enerji üretmeye başlayacağız. Tüketimimiz olmasa bile On grid bir sistem olduğu için üretim olduğu her durumda, koşulda şebekeye satış yapıyor olacağız. Detayları size aktarmaya devam edeceğim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Destekleriniz bizim bu açılardan önemli. Devamının gelmesi açısından bizim için önemli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi yıllar, gönlünüzce bir 2023 sağlıkla, mutlulukla yeni bir 2023 diliyorum arkadaşlar. İyi yıllar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.